Hey yemyeşil maşallah. Bizimkiler evin başında. Damın üstündeler. Şimdi arkadaşlar şöyle ben annemgile geldim. Babamgile. Çayı demledik. Annem sarma yapmış. Onu da pişirdik. Şöyle kızla beraber geldik. Babam yerini aldık sandalyesinde. Bugün şefte yapıyoruz. İlk defa çıkıyoruz. Geçen bir akşam geldik oturduk. Ama şöyle oturup da bir çay içememiştik. Bugün şöyle kızım var. Babam var. Şöyle çayımızı hazırladık. Şöyle manzara eşliğinde oturacağız arkadaşlar. Bugün keyif yapacağız burada. Damın üstünde. Bu arada kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bakın şurada çiçeğimiz son şeylerin çiçeklerini açıyor artık. Şöyle bakar mısınız? Gerçekten çok seviyorum böyle evin üzerinde oturmayı, bahçede çay içmeyi. Her yer kurumuş artık şöyle. Otlar. Çünkü havalar ısındı artık. Buna da eskiden cibindirik kurardık. Bunu kökleyiversek olacak burada. Şöyle tenekenin içine beton dökülmüş de. Şöyle gidelim. Çayımızı katalım. Şöyle. Annem sarma yapmış. Sarmanın üzerine bir tane de patates doğradım. Şöyle kızım kendine hemen ayırmış bak. Onu da bize ayırıyor. Dedene ayrı koyalım anne. Şimdi inmez aşağıya o. Şu yaprağını alıverelim. Al kızım onun üstünde.
Yaprağı da yenir onun kızım ya.
Kurumasın diye o dedim o yaprağı ben.
Dur bakayım
Anacığım, anacığımın hiç eksik olmuyor maşallah.
Yaprağını severim ben bunu.
<laughs> Sıcak mı? Sıcak.
Sıcak mı?
Sıcak yeni pişti.
Sıcak mı baba?
Yok, İstanbul'dan bu çekimi yarık yedim de.
Öyle mi? Ha. Erik bitmedi mi daha? Ha, Ayla teyzem mi getirmiş? Ha. Onların maşallah hiç eksik olmuyor. Bu da ceviz arkadaşlar. Ama sararmış sanki böyle cevizini dökecek şekilde bakın. Kaç tane? 3, 5, 6, 7 tane ceviz dökmüş. Az çok her dalında var. Ama dökmüş. Dökmüş diyorum, şey sararmış sanki dökecek geriye. Hastalık gibi sanki. Biz buna ilaç atamıyoruz. Atmıyoruz da açıkçası. Şöyle büyük bayağı. Bana kalsa diyorum ben şuradan keselim bunu. Hani tazeleşsin diyorum. Babam de diyor akşam üzeri kızım burada oturması güzel oluyor. Tam güneşin önüne geriliyor diyor. Bak şöyle bayağı da tutmuş aslında. Değil mi anne? Ama çok aslında çok da tutmuş ama sararmış anne bu.
Bak oradan
Şey aşısı değil. Aşısı kocaman oluyor da.
olur mu yeşilliği bir çek, o yeşilliğe doyulur mu burada bak.
Değil mi?
Ha. Ayacıkları öyle bu.
Oh.
Yapacak.
Şimdi şöyle arkadaşlar oturduk, çayımızı içelim. Sizlerle hem sohbet edelim hem de çayımızı içelim. Şimdi tuz.
Bak olan tuzlu yiye bile diye bana hemşeri diye sen bakmamış hanım dermiş.
Öyle mi dedi baba?
Ha.
Ha.
Ama baksana olan tuz atıyor.
Yok çıkmadı oradan o.
Öyle anam işte.
Benim hanımım bana çok iyi bakar. Siz sıvıyı çok almışsınızdır deseydin ya onlara.
Öyle iyi bakar ya.
Allah Allah. Dedin mi acaba?
Vallahi bakar diyeyim yani. Bak. Kötülemedim.
İşte istersen öyle niye dedim işte bizim bundan geri olacak.
Daha nasıl bakacak kadın?
İşte anam.
Etinden, sütünden her şeyi eline geçeni sana yediriyor. Kendisi yemiyor.
Her şeyini öyle.
Bir şey ver, anam babaz yer.
Kendim yemen çok şey.
Anam babaz sever.
Bulaşıkları bana yıkattırıyor. Ondan sonra
Bulaşığı da mı sana yıkattırıyor mu anne?
Allah inandıracak.
ben de bilene kaldırttırıyor.
Herkes inandıracak.
Ben de bilene silkiye.
Ha?
Bak sen.
Esas
Ellere inandıracak herkes ha.
yalan mı?
Ay yalan doğru. Baba bakmasın. O atıp durma o tuzu onlara olan ne ektin?
Hani bilmesek ki doğru deriz.
Yok yok.
Baba da tamam yemeği yapıyorum. Ona bir şey demiyorum.
Hı.
Yemeği yapar babam. Ama o kadar da değil yani.
Yapar.
Şimdi
Esas
Oğlum her zaman yapmaz.
annemi de yerli yere vurma.
ben diye kalkamayan diye vallahi kaldır buraya diye.
Her zaman. Her zaman yapmaz annem. Ne der biliyor musun? Canının istediği bir şey varsa onu yapar. Kendi yiyecektir.
Ha, canının istediği varsa kendi yapar.
Ha. Öyle bak öyle her zaman yapmaz yemeği.
Kızım sen
Canının istediği bir şey varsa gel kızım. Orada yesin madem ona ver. Ona o oraya kattıydı.
dur kızım. Patates koyayım mı annem sana da?
Ben kendime koydum.
Bak altında var.
Bunun altında var patates.
Koydun mu? Bu hep senin
Hmm.
Limon da ver.
mi kızım?
Yesin yesin.
Limon? Yani
Limon da ver.
Sıktım.
sıktın mı?
Altın limon şöyle.
Al yine de şöyle.
Hı.
Al.
Bırak.
Kendisi yoğurdunu da getirdi kızım.
Limon sıkmayacağım lan ben yoğurt.
Sıktım ben.
Ha, baba ye sen de. Çay da katalım.
Ben çay vermem bana.
Kaşık mı vereyim ne isterim hadi.
Çay sonra içeyim.
İçmeyeceğim bu.
Çatal mı?
Benim de orada.
Şu çatal senin mi? Al, kocaman çatal koymuş zaten o.
Bunu bir tane otur rahatça otur. Ha böyle şeyle yiyecek o yoğurdu da bak.
Kuzucuğum çayın katayım mı? Aman. İyi bakalım, anladın bakalım bugün ne ettiniz?
Ben sıcaktan bir yere de gitmedim anam. Öyle evdeyim.
He.
Domuzlar gelmiş onlar alt üst etmiş biraz onlara su saldım.
Karıştırmış mı hepsiyi?
Anam bir iki gündür geliyor. Vallahi her yeri alt üst ediyor.
Allah Allah. Buna da bir çare bulamadık.
Bulamadık anam. Ne olacak bilmiyorum milletin hali.
Ya hiç dikmeyi vazgeçeceğiz zepseyi. Hiçbir çaresi de yok şu an.
Gitmezsek işte köy aç kalacak o zaman. Köy aç kalacak. Başka yapacak bir şey yok. Ne? Yoğurttan kaşıkla bak. Soğuk soğuk.
Tamam bırak o.
Ceylan parasını yatıramadım.
Dün gelmediydi, evveli gün gelmiş. Bugün
Sabahla vardım, sistem yok dediler.
Hı.
Tekrar bir daha Antalya'ya vardım, bir daha Yeniköy'e sattım. Yaşam altına yani, Yeniköy değil, Yaşam.
Niye yatıramıyorsun baba?
Demin vardım, bir de tekrar dönüşte saat 4'te kalabalık.
Hı.
Ev alıp satan var, bilmem ne var. İbrahim de var orada.
Öyle mi?
Hmm.
Ha. Evet.
Senin ne oldu dedi, ben daha almadım dedim ben.
Şey mi?
Hı.
Kepez altı mı?
Hmm.
Şu çatal benim mi baba?
Var var, çatalım var.
O seninki mi? Tamam.
Hmm.
Ben bir tadına bakayım bir.
Bak bak.
Ya bir tane şey var orada. Memur var.
Hı.
İki tane iş boş. Hiç kimse yok. Bir memurun hakkını gelemez ki.
Hı.
Buradan alalım. Yoğurdu da güzel oluyor. Bak kızım biliyormuş. Ben var ya.
O ağzının tadını bilir.
Hı.
Buraya gelecek oldum anneannemin hiç sarması eksik olmuyor diye seve seve koşarak geliyor zaten.
Gelsin çocuğum ya. Gelsin yavrum ya.
Kızlara bunu ya gelir ya dedim yollayayım dedim. Bunu ona ayırdım ben zaten. Bak nasibe he.
Kendisi yaptı geçenlerde bir kase böyle büyük bir şey var, kap var. Onu doldurmuş.
Hı.
Pişti bitti. Kızım diyorum buzunu boşalt artık. Hani yarın kurban zamanı geldi. Et koyarız diyor.
Evet.
Anne ben bir daha yapacağım koyacağım diyor. Ben de dedim şimdi yapma. Yiyeceğin kadar yap pişir ye.
Doğru doğru.
O da bir şey topluyor baba o da.
Ot topluyor. Ot galiba ya.
Bir şey otu topluyor herhalde. Faydalı bir ottur mutlaka.
Bence öyle bir şey.
Yani.
Olabilir olmaz.
Süleyman abim acaba Bayram abim.
Hangisi sever?
<laughs> Biz de bakışa kaldık oraya. Çayımızı içtik.
Hı.
Ya bayram ya Süleyman.
İçiyoruz da. Devam ediyoruz da. Sarmamızı yedik arkadaşlar. İşte hem sohbet, muhabbet, çay keyfi şöyle evin üzerinde.
Öyle serince oluyor anam burası.
Evet. Bir an bir esi veriyor şöyle güzel oluyor. Azıcık duruluyor hava. Güneş de batmak üzere zaten.
Akşam serin oluyor çokça.
Tamam.
Teyzengil gelirlerse onlar biraz durup gidiyorlar.
Geliyor mu teyzem?
Diyeceğiz geldiler buraya çıkalım diye.
Hmm.
Ya geliriz gene buraya yaylaya diyorlar. Ben de geldim.
Yayla olunca gelirler. İçeride insan bunalıyor ya her zaman çıkası gelmiyor.
Dün Mehmet Ağa yandık burada biz diye.
Öyle mi olur?
Yani
Onlar orası da şey ya biraz içte kalıyor ya.
Her taraf şeyi hava almıyor doğru.
Olabilir, hava almayabilir.
her yer ağaç taş.
Onlar da evin üstüne çıkıyor herhalde bazen de.
Bak bizim bura açık.
Bizim her yer açık.
Şuraya esiyor öyle.
Aynen.
Deniz geri geliyor.
Sadece bizim burada ne eksiğimiz var biliyor musun? Şöyle çardak gibi bir şey çakacak, onun üstüne oturacak. Çünkü niye?
Öyle.
Beton sıcak. Gündüzün alevi betonda. Halıyı da yazsa az çok hissettiriyor değil mi?
Aynen.
Hmm. Ya da betona su tutulacak, buz gibi olur.
Dura.
Duruyor ki gece serinliyor tabii.
İşte.
Çıkamayız anam, böyle olmasa havra şimdi şeyden ittiriyorlar demirden.
Ben buna bir şey alsam olur mu? Hazır ev. Böyle olsa.
Olur.
Olur baba.
Vallahi olur. Niye olmasın?
Prefabrik yaptıralım baba. Bir içinde
Hiç inmeyiz aşağıya değil mi?
Ha.
bir tane mutfağı olsun, lavabosu olur, tuvaleti banyosu.
Buradan taşya kadar uzattıran onu ben.
Tabii canım.
Buranın ölçünü aldırayım. Bura ama tır getirir onu. Başka araba getiremez. Burada tam oraya kadar.
Getir getir.
Bir de balkon olur, şöyle çeviririz etrafı. Hiç buradan inmezsin o zaman.
Ha. İşte şurası balkon bak öyle.
İnşallah.
Ama tarlaya da gidemezsin. Yani inip çıkması sıkıntı olur burada. Asansör mü yapacağız?
Yok.
Öyle.
Şu merdivenlere bizim korkuluk lazım.
İnip, inip, inip çıkamayız anam.
Aslında bir korkuluk yaptırsak.
Biz kere buraya inip çıkamayız galiba.
Ha? İşte her sene öyle diyoruz da gene çıkasımız geliyor.
Evet.
Yani.
O
Vallahi öyle sıcaktan durmadım iniyor.
Ne edelim?
Hem de buradan seyretmesi yoruyor anam. Şimdi daha yol duruyor. Akşamla arı gibi işler orayı.
geçen sene yürüyüş yapar olsa onları seyredelim ben.
Ha.
Bir sene geç yürüyüş yapmıyorlar.
Bu sene daha ancak çıkacaktır baba vatandaş.
Ya sizin oraya gidiyorlar galiba camiliye.
<laughs> Doğru, bizim o taraftan geçen oluyor bayağı.
Evet, sizin oraya gidiyorlar.
Çoğu da gençlerin işe gitti anam. Uyanık.
Söylediler bize, babam yine oraya doğru getiriyorlar diye o yürüyüşünü.
Öyle diyeyim ben onlara.
Ha. Olmaz orada hem daha iyi olur, uzun yol dersiniz.
<laughs> Tamam. Ya şimdi şöyle yoldan gençler geçiyor ya.
Gençler seyrediyor.
İyi akşamlar amca dediklerine bitiyor bunlar da işte.
Aynen aynen.
<laughs>
Ben hiç tanımadım.
Selam verdikleri vallahi bitiyor.
Hani iki seslenildiklerine, konuşulduklarına bitiyorlar.
Ha.
Burada da o yüzden hani yürüyüşe bu tarafa geçsinler diyor.
Nesmer'in oğlu geçiyor bana selam verip geçiyor.
Hiç tanımam selam.
İsmet geçiyor.
Değil mi?
O selam veriyor.
İşte belli bir yaştan sonra öyle oluyor.
Allah verdi. Öyle yaşlı insanların ki.
Allah Cenab-ı Allah'ım kusurlarımızı affetsin güzel Allah'ım. Allah'ım sağlık versin.
Amin amin baba.
Anacığım bile yatakta biliyor musun?
Öyle öyle aç kaçı derdi gördüm ben.
Boynu sağlık versin derdi. O vaziyette 100 yaşında yaşadı anacığım.
Hayır olsun ama.
Eğer bak ananın şey babanın hatırını kırarsan var ya böyle hoca gene söylüyor. Mustafa Karataş.
Nereden geliyormuş konuştu bana.
Çok diyemiş yeri yatağı yok diye.
Sana dedi oran Fransa koyuyordum dedi.
Ana, bir anana diye bir de sana diye.
Öyle hem o Fransa yapraklarını al biliyor musun?
Teyzeciğim Hatice de evet, hayır olsun.
Kökü değil ha yaprakları. Bura dedi bak Fransa yaprağı koyuyordum dedi. O dedim gerisini unuttum. O Fransa bir hapası öyle oraya koyulmuş.
Anacığımın var ya ben ayağının altını öptüm kızım.
Bunları al dedi bana.
Sana nasip dermiş anne derdi.
Vallahi öyle dedi.
Sana nasip koymuş teyzeciğim.
Ne bileyim. Ne bileyim gari.
Kim? Kim kızım?
Hatice teyze mi gördüm rüyamda diye de
Öğlen yattığımda.
Ha.
pırasa koymuş anneme.
Koyar ya doğru koyar.
Ha, bu dedi Fransaları al dedi bana.
Teyzeciğimin eli açığı da öyle zaten.
Evet.
Hem öyle bir avuç tazecik gari yaprağı öyle şey değil.
Hmm.
Al dedi bunlar dedi. Tamam dedim gerisini konuştum unuttum uyandım.
Ama gördüm kadıncağızını.
Hayır olsun. Hayır olsun. Çocuklara bir şey dağıtacağım.
Onları çocukları sevindireyim dedim. Açık şeye gittim bir gün derzen oraya var mı yok mu diye. Derze diye gelmeyecek. Düğünden gerilen gari diye. Bayramda ile orada dursun diye. Anam enfeksiyon kapar indi burada diye.
Derzen mi? Ha, doğru doğru.
Orada Hatice'nin gene odanın birinde durur diye.
Hatice teyzem bakar ona. Şey Hatice babam bakar ona.
Bakar bakar.
Hatice teyzemden bahsettik ya.
Ondan orada duracak dedi.
Hmm.
Hatice deden var ya çok dürüst bir kadındı kızım. Sen ya karşısında erkek gerek bakma şey o tarafa bakmaz yani. Zaten namazını geçirmezdi.
Aynen.
Orucunu da tutardı.
Aynen o sürekli uğraştılar.
O 3 aylık oruçlar tutardı yani.
Sürekli orucunu tutardı. Sürekli yani hani illa da Ramazan değil herhangi bir zaman. Sürekli.
Aynen, aynen, aynen.
Yazında 3 aylarda tutardı.
3 ayların 3 ayını da tutardı yaz boyunca zaten.
Ben burada ekmek yiyeyim derdim bazen, ben orucum derdim.
Teyzeciğim ya. Nur içinde yatsın.
3 aylar tutardı.
Bazen inanamıyorum ben işte.
Yalan olur be.
Hep gittiler yattılar.
Yani,
Yerli bileğin başına. Değil mi?
evet. Hepimizin gideceği yer oraya. Olsa da geç olsa da gideceğimiz yer orada işte.
Öyle.
Ölümün yüzü soğuk diyorlar ya.
Bak bizim o neydi adamın adı mı?
İstenmiyor, istenmiyor.
Ha?
Ölen adamın adı neydi?
Ne?
Vedat.
Nerede ki?
Vedat mı?
He, Vedat.
Ha,
Vedat.
O da öldü.
Vedat.
Allah rahmet eylesin baba.
Ha. Hani numarasını alsan da arasıydı.
Allah razı olsun.
Osman.
Bak o ilk başta vardığımda biliyor musun? Karısı bize var ya su verdi devamlı.
Öyle bunlara
Yatarken.
Sağ
su verirdi.
Yemek yerken su verdi yani.
olsun, sağ olsun. Sağ olsun.
Hani öyle
Allah
Onlar da takip
devam
razı olsun.
ediyormuşmuş bizleri.
yemeğini eşi kendisi yediriydi de ondan bunlara da herkese su doldurup korumuş
Sağ olsun.
Sonra kendi yemeğe, pandemide kendi yemeğe başladı.
masalarını.
Yasak oldu ya.
Hmm.
Kendi yemeğe başladı yedi.
İşte öyle kadın evvelce alıştırmış yedirme. Kendi yediriydi. Ondan geri de
Hatta 2 gün evvel biliyor musun? Asansörde beraberdik. Ha. Oğlu var. Oğlu sen Tosun'da da çalışmıyor. Hı dedi. İşte neydi? Ferah mıydı o? Vedat.
Vedat.
Şöyle bir baktı be.
Adını da unutur arkadaşının bize soruyor.
Onu da oraya kızım ya.
<laughs> Unutma.
Vedat.
Niye? Ben zaten orada biz bir o vardı eskilerden, bir de Ramazan vardı.
Kadıncık da iyiydi hani.
Ramazan da başka bir yerine gitmiş galiba, orada yok şimdi.
Bu da diyor çok suyunu içtik o kadıncağızın diye.
Yeni gitti.
Hiç olmazsa diyeyim ben numarasını al da arayalım diye.
Ha, aran, aran o zaman baba. Ya da bir gün nereliyse gidin bir gün yanına.
Evet bak unuttu ya. Yok.
Bulamayız anam da Barsak'tadırlar.
Unutmazsam cumartesini alayım.
Barsak'ta. Barsak'ta ev almışlar oraya geldiler.
Yani şey olabilir.
Hanım üstü yedim ben bir.
Varsak mı? Varsak yakın işte. Babama yakın aslında.
İyiydi ya.
Bir gün beraber gidip uğrasanız olur.
25 kilo 25 kilo yağ verdik onlara biz.
Telefon numarası var mı?
Yok.
Yok işte.
İşte
Ha,
Onu şeyden alırız ya.
alsana diyen aldı arayalım diye.
Hastanede.
alırsınız bir gün buluşursunuz bir yerde. Olabilir yani niye olmaz?
Eşin yoksa adamın kendinin vardır numarası arayalım.
Mutlaka mutlaka.
Vardır canım.
He, bir arayalım hiç olmazsa.
Neyse Allah rahmet eylesin.
Öyle öyle. Yapacak yok anam.
Öyle öyle.
Yatan değil, yeten gidiyor bak.
Öyle.
Şimdi
O bizle konuşan da ben çok üzüldüm diye sen konuşurken.
öyle.
Yani de üzüldüm yani.
Neyse bakalım, yapacak bir şey yok.
Bakalım.
Vadesi yeten gitti.
Bir gittiğinde numarasını iste onlara.
Burada koyun giden olmuyor mu anne, davar giden?
Bir güncük şey Hüseyin getirdiydi akşamla, bir baktım durudamadı herhalde. Aparadık gittiler.
Ama baksana önce ekinliydi burası. Ne kelle dökülmüştür, buğday dökülmüştür.
Koyun.
Tabii.
Aslında orada koyunlar çok güzel yayılır aslında.
Bak kumrular yiyor oraya işte kendileri.
Öyle.
Öyle mi?
Hatice öyle getiriyor.
Evet.
Öyle.
Buradan bak.
Neyse bakalım.
Şurada su koydum bak. Burada su içiyorlar kızım. Kuşlar.
Şey varmış.
Su mu koydun baba?
Sultan yengenin düğün mü?
İçsinler diye mi?
O şeyde dinamanın başında şeyi doldurup içsinler diye her orada su içiyorlar.
Gazanı.
Evet şey, kuşlar içiyor içsin diyeyim ya.
Sultan yengenin 52'si varmış. Evvelki gün müydü ne bileyim. Salı gün.
Hı.
İşte
Ah.
Gitseydin ya, gidemedim.
haber ettiler ama yalnız nereye gidin anam? Baban da o zaman diyalizden geldi.
Ya bana akşamdan söyleseydin, Recep evdeyse ben bir şekilde yaratır götürürdüm seni.
Ne bileyim.
Ne? Batur.
Ne bileyim anam gari. Gidemedim işte.
Ben içmeyeceğim kızım. Gider içtim yetiyor bana.
Hüseyin'ce baktım akşam da pazardan geç geldi adam. O da öyle sırtının arabasının şeyiyle geçti.
Hı. Ama o da pazardan geldi. Ne yapsın adam?
O da pazardan geliyor, ne yapsın?
Ama bilseydim ben seni götürürdüm.
Ondan gidemedim. Dur ki biz burada oturuyoruz, Ramazan geçiyordu.
Bir.
Ramazan'a kanki, Sultan yengen, ne şey, kadın yengen.
Ha.
Ha ben bilsem onlara da derdim anam.
Çok güzel senin saçını.
Saçlarım gür ki.
Az yaştan olsa da.
Bilsem onlara da derdim. O Hüseyin de gitmiştir bir gal onlarla. Ne bileyim gidemedim işte.
Gitmiştir. Yengem gitmiştir.
Çok görmesinler beni. Hani bu şey olsa götürüyor ama hasta o anda gidemez anam. Nereye?
Ya bir de babam zaten çok kalabalığa girsin istemiyoruz biz.
Aynı.
Hani mikrop kapar, bir şey olur, enfeksiyon kapar
Evet, tabii korkuyor.
En ufacık bir şey.
onlardan. Ha, bazen gidesi geliyor, hani kıramıyor bazı kişiler, sevdiği kişiler.
Enfeksiyon var ya.
Herkese de gidemiyor yani.
Çoğu insanları götürüyor kızım.
Çok görmesinler.
O yüzden hani çok kalabalığa girmesini istemiyoruz.
Hasta olduğunda
İşte böyle sakin evimizde, bahçemizde, buralarda.
Evet.
Bazen yine benim yanıma gelirler.
Aynen. Başka yere gitmem.
Başka yere de gitmezler.
neden?
Gözlemin oraya gelirim.
İşte, işte.
Camiliye.
Neden?
Eve gelirim.
Yani
Evden şu aşağı gelir. Domuzlar, zeptine oturun biraz. Oradan buraya gelirim. Tekrar bir daha giderim.
eskiden bazen şey yapardım. Benim işim olduğu zaman baba bakkalı birazcık bekleyiver derdim. Bana da bir hafiflik olurdu aslında.
Doğru.
Ama bu hastalık pandemi döneminde vazgeçtim. Ondan bu yana hiç bekletmiyorum. Bazen 40'ta bir hani ben çaya gidersem eve çay demlemeye bazen gelene bakıveriyor sadece.
Kızım fiyatlar değişik oluyor. Fiyatlar.
Hani çok bekletmek bile istemiyorum yani hani.
Altı yazık olanları biliyorum fiyatını.
Onlar da mikrop kapar, enfeksiyon kapar, korkuyoruz yani açıkçası. O yüzden böyle bahçemizde, evimizde gezsin dursun artık. Yapacak bir şey yok.
Öyle. Tarlayı 10 kere de
Çok da sevmez zaten. Aslında çok da sevmez yani gezmeyi babam. Ben baba.
Aynen kızım.
pek düğüne müğüne evvelden sevmez de pek sevmez.
Eskiden düğünü <laughs> sevmez ama olsun gene de bazen giderdi yani.
Aynen ya.
Evet.
Şey de ölmüş diye baksana dermenci. Sen duydun mu Osman?
Ha, Mehmet amca da öldü baba dün.
Allah Allah.
Ha, haberiniz yoktu değil mi?
Yok.
Yok.
Tüh, keşke arasaymışım ben.
Duymadık hanım. Hiç
Ne zaman öldü?
Aklıma gelmedi.
olmazsa ben varıydım.
Dün sabah ölmüş. Öğleden önce kondu.
Evde miymiş hastanede mi?
Evdeydi annem. Bir gün öncesi Durgat'ın babam gibi geldi. Biraz sohbet ettik de şaşkın diyorlardı.
Ha.
Belki yarına zor çıkar. Gerçekten de biliyorlarmış bak ha.
Allah çektirmemiş o.
Onu da bazı kişiler bilir. Biliyormuş da bak sabaha vefat etti.
Ya değil mi? Bir haberimiz yok anam. Olmasa ben hiç olmasa ben görürüm. Gene de buralar varsa
Yani benim de hiç aklıma gelmedi açıkçası. Recep de yoktu. Biz de gidemedik. Gene işte böyle akşam falan bilmiyorum gidebilir miyiz?
gitsek yoklasak olur.
Bir 5 dakika baş sağlığına.
Neyse. Öyle. Bakalım anam bir denk gelir de bir şey olursa açık varsa bir olur.
Bakalım. İyi olur.
Dur kadın şey. Adam değil de yenge daha iyiydi anam.
Yenge mi? O da tatlı dilliydi değil mi?
Yani yenge çok iyiydi.
O da kaç sene oldu o da öleli?
Ha, onunla yakınlar gene öyle. Bir sene ancak oldu herhalde değil mi?
Hı hı.
Yenge iyiydi. Yani aynı dilin.
Allah rahmet eylesin ya.
Bir bu ormancının karısını bilirim ben.
Hepsini ekildik biçileceğiz.
Bir de o dilin ağırlardı insan.
Evet.
Şapkalı bir şey yok.
Kim olması lazım?
Yerleri zengin çocuklar
Yok canım ne vardı? Tabii canım sen ne yerden arıyorlardı?
Gel bilmiyorum gel şeyse.
Yaşlı mı?
Bizim anası böyle giderdi ya.
Hiç bilmez zannettim.
Yani onlardan gene o.
Oradan bir şey buldu. Öyle.
Ya şey, iş çocuklarında olabilir mi acaba?
Acaba.
Senin çocuğu da olabilir.
Orada bir şey buluyorlar ne bileyim. Dün öğlen de oralardalardı.
Dün de vardı. Dün ben gördüm yani. Bazı zeytinleri bölmüş. Fırsat zeytinler şey Recep'in.
Erken Gelir ama öyle fazla görüşmüyor.
Ta yukarıya kadarsa Recep'in yeri fazla galiba görüyorum ben.
Bayağı fazla. Ama o şey de ya Hatmana'nın yeri de ondu işte. Helal. Bu koca tarlada hissasını varmış. O da özdeyene onlara vermiş.
Hayır Recep'in yeri fazla diyemem çocuklardan.
Bir tek bir Hasan Gül'den de fazla olması lazım ona. Hissa. Ama niye onlar da halamın hissasını alıyorlar ya? Nasıl? 4 liraymış onlar zeytinler. Birer lira aldık fiyatı ya öyle. Hepsi birer lira.
Allah yarabbim şükür.
Hem o şişer hem orası bak.
Yıllar üstüne çıktı kızım.
Öyle diyorum ben, sabah erkenden başlıyor cı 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 cı.
3-4 gün oldu çıkalı.
Bizim orada. İşte geldi gari diyorum ben, yakında konuştuğumuz bile duyulmaz.
Aha, hemen çıkıyor işte.
Yorulur.
Değil mi?
Evet.
Yorulur gari.
Neyse ayağım uyuştu. Biz çayımızı böyle.
Öze gitmedik değil mi o zamandan beri?
Ha? Gitmedik baba.
Öze gitmedik.
Gitmedik baba. Belki ağaçlar kurudu. İlaç attık geldik.
Vallahi
Belki kurudu ağaçlar. Kimini böyle ıpıslak yaptık babamın istediği gibi.
ama ilaç çok olursa yakıyor canım ama o kadar şey bilmiyorum.
Yok ağaç büyük, büyük ya, yine ıslattık ama çok aşırı da olmadı. Bazıları babamın istediği gibi oldu böyle. Bir bakmak lazım aslında.
Bilemem ben attım da zeytin dahi kurudu kızım. Zeytin oldu da bu zeytin dahi kurudu.
Neyse gari attık işte, bir de zeytin zamanı gideriz. Ama sulamasak olmaz ki. Sulamaya gitmemiz <laughs> lazım.
Bu bayram sonu bize salarsız herhal anam yağmur olması. Belki bayramın karnını yıkar derler Allah bilir.
Ya şimdi aksi gibi nasıl olacak biliyor musun şimdi?
Hı, hı,
Ben Recep'e güveniyorum da. Arkadaşı Karadenizli onun.
hı.
İzine çıkacakmış.
Bak gari.
Bir ay.
Dur gari dur.
Bir ay gidecekmiş. Çoluğu çocuğu alıp hepimiz gideceğiz dermiş.
Hı.
2-3 ay önceden de alacağı varmış. 2-3 ay izin hakkı varmış. Belli olmaz bana demiş.
Hı.
Yaz boyunca da <laughs> gelmem demiş.
Hı.
Ondan sonra o gelecek. Öbür arkadaş çıkacak bu sefer izine. Olan benim Recep olacak.
Vay vay vay.
Biz de iznimizi ne zaman kullanıyoruz?
Vallahi öyle.
Bir tatil yapamıyor ki adama, ne diyeyim ben.
Aynen.
Vallahi öyle.
Zeytin zamanı kullanıyorsa. <laughs>
O da durmuyor.
Zeytin toplayacağız dedi.
Zeytin zamanı kullanıyor eşim de. Biz zeytin topluyoruz, o market bekliyor. Hiç tatilcik yapamıyor adam. <laughs> Şimdi sabahla başım ağrıyor diyor. Ne oldu Recep, böyle böyle. Dedim ben yerine insan bulsunlar en azından o kadar uzun süreyse. Çünkü iki kişinin üstünde kalıyor, zor oluyor baba.
Öyle.
Tabii ya, olur mu ya?
Zor oluyor.
Hiç.
Bilmiyorum artık ne yapacaklar ama öbürü de inşallah o kadar gitmez yani.
Ya bir kişi bulsunlar ya. Hakikaten öyle.
Yani öyle olursa ne suya gelebilirim, hiçbir şeye gelemem ben. Benden umudu kesin.
Vallahi ne ederiz gari o zeytinleri. Hadi oraya verem parasını olmadan da surattıram oraya ufak yere.
İşte.
Yalnız Recep bir sefer fiskiyle güzelse otlar ölür de acık kurusun.
Onu da işte gider baba da arada borular var. O boruları çekmemiz lazım.
Tabii doğru.
Onu o tıskıyla gittiğinde iki kişi olacağız. Hemen çekeceğiz önüne böyle.
Aha, aynen çıkacağız.
Yo, o aralar gene kalır ama baştan başa gider öyle olsa değil mi?
Ha? Ha, borular arada da var anne.
Yok ya. Tabii.
Borular geçen gün ilaç atarken mesela biz şu arasına girdik, şu araya girmedik. Bu aranın borularını düzeltmek lazım değil mi baba?
Baş
Aynen aynen.
Çünkü şöyle çeke çeke.
uçları.
Aile de zaman asıl olur kızım ya.
Yer asılı lan baş mı olur o?
Yok öyle asılmayız, öyle asılmayız. Öyle olursa o başa çıkmaz.
Bak, hiç. Baş mı olur o?
Öyle asılmayız.
Yaz gününde orada.
Şey deriz.
Bayağı geçti ayağım uyuştu valla.
Çalkı da var, o zaman almadık.
Sen çalkıyı ne yiyeceksiniz? Siz şeyin dibine salacaksınız suyu. Yalnız böcü börtü korkuyorum ben gitselerdi bunu.
Neyse ya bakacağız işte.
Hı.
Recep böyle olursa zor. Öyle olmazsa sularız. Öyle olursa susuzluğa alışacak bizim zeytinler.
Tüh. Burayı sulattıran var olmadığında canım ne edelim?
Yani yapamadığımızda sulattıracağız. Bir bakalım bir.
Ha, şeyini sulattırır.
Şimdi
Motor aldık daha hiç şefte yapmadım motor.
<laughs> motorun şansı yokmuş bence. <laughs>
İyi.
Neyse bakalım.
Eski gibi de gidemeyeceğiz anam. Ben ile evvel çalıştırsak vallahi ben kendim iyi diyordum.
Ya siz gitmeyin ben de sizden. Hayır hayır siz gitmeyin canım, biz yapabilirsek yapacağız.
Umudumuz vardı.
Yapamazsak alışsın, herkes suluyor diye bir şey yok. Sulayamazsak sulayamayacağız yani.
Öyle.
Ne olur yağlar gider. Hayırlısı diyelim bakalım.
Yapacak bir şey yok.
Neyse arkadaşlar biz bayağı uzun oldu bu videom, böyle çayımıza devam edelim. Belki burada kapatırım bu videomu. Kapatmazsam da şöyle bir bahçe turu yaparız. Yine görüşürüz. Hoşça kalın.